Burası çok güzel Nihal Hanım. Burada alabiliriz röportaj.
Son çıkan Büyükşehir Kanunu'yla birlikte büyükşehir olan Denizli'de idari yapı da buna göre şekilleniyor. Başka bir ifadeyle Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin yanı sıra Merkezefendi ve Pamukkale İlçe Belediyelikleri oluşturularak yönetilecek. Ancak bu noktada gözden kaçan önemli bir ayrıntı var. O da 1990 yılında çıkan Büyükşehir Yasası'nın 644 sayılı maddesi. Maddeye göre turizm bölgesi ve çevre özel koruma bölgeleri Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı. Normalde sıradan görünen bu madde aslında yeni oluşturulacak olan Pamukkale Belediyesi için oldukça önemli. Çünkü adı geçen maddeye göre Pamukkale Belediyesi'nde yapılan bütün imar düzenlemelerinde son onayı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı verecek. Konuyla ilgili görüşlerini aldığımız Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü İmar Planlama Şube Müdürü Ali Rıza Sırtmaç bu durumu doğruluyor. Sırtmaç, Denizli dahil Türkiye'de özel alan ilan edilen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı 15 ilin olduğuna dikkat çekiyor. Bu tür sit alanlarının arkeolojik kazı olan ve baskı altında olan bölgelerin plan ve onama yetkisinin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda olduğunu söylüyor. Doğal sit alanlarında ise karar verecek mercinin ise Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'na ait olduğunu vurgulayan Sırtmaç, kurulun Aydın'da, Bölge Komisyonu'nun ise Denizli'de bulunduğuna dikkat çekiyor. Pamukkale bölgesindeki özel alanların hem kurula hem de komisyona gitmek zorunda olduğunu vurgulayan Sırtmaç, bu bölgelerde yapılacak olan imar çalışmaları üzerinde söz hakkının sadece Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ait olduğunu söylüyor ve Pamukkale İlçe Belediyesi'nin sadece aracılık yapacağına dikkat çekiyor.